Merhaba selamlar. Bu haftaki yeni videomdasınız. Bu hafta elimde çok çok farklı bir tasarıma sahip olan bir adet Bluetooth kulaklık var. Geleneksel Bluetooth kulaklık tasarımlarının dışına çıkarak kendine özgü farklı bir tasarıma sahip olan Black Shark markasının T11 modeli Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Kutu açılışına geçmeden önce kanala hala abone değilsen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına bir adet yorum bırakmayı unutma. Kulaklık şu şekilde bir kutuyla bizlere geliyor arkadaşlar. Ön tarafına baktığımız zaman kutunun kulaklığın kendisini görüyoruz ve burada Bluetooth'un 5.3 versiyonuna vurgu yapılmış. Kutunun arka tarafına baktığımız zaman burada kulaklığın birkaç tane daha özelliğinden bahsedilmiş. Kutusunun içerisinde kulaklık hakkında bilgi veren kullanım kılavuzu kitapçığını bulabiliyoruz. Bunun dışında şarj işlemini gerçekleştirebilmemiz için Type-C şarj bağlantı kablosu da kutu içerisine eklenmiş. Kulaklık demin de söylediğim gibi gerçekten çok farklı bir tasarıma sahip. Tasarımsal anlamda, görsel anlamda diğer geleneksel Bluetooth kulaklıklara göre çok farklı bir görünüme sahip. Üst taraftaki metal kapağı, sürgülü kapağı açtığımızda sanki samuray kılıcının çıkışı gibi çıkış ses efekti var. Kapattığımızda da yine aynı şekilde ses efektiyle tepki veriyor. Aynı zamanda ışıklandırmalar da bulunuyor. Kulaklıkta kulaklığın etrafında bulunan RGB ledleri, ışıklandırmaları görebiliyorsunuz. İsterseniz bu ses efektini veya ışıklandırmaları da tabii ki kapatabiliyorsunuz. Alt kısımda hemen Type-C şarj girişinin yan tarafında bir tane buton bulunuyor arkadaşlar. Bu butona eğer bir defa basarsanız ışıklandırmalar tamamen kapanıyor. Eğer iki defa ard arda basarsanız bu defa kutunun şarj durumu ile ilgili bize bilgi veriyor bu ışıklandırmalar. Eğer bu tuşa uzun süreli basılı tutarsanız şöyle 2-3 saniye bu şekilde bir ses tepkisi veriyor ve kapağı açtığımız zaman artık o samuray kılıcı ses efekti gidiyor. Bu arada açıp kapatması da gerçekten çok zevkli. Tabii ki ben sesli ve ışıklı bir şekilde kullanıyorum. Yani kulaklık bana ne zaman geldi? 4 hafta falan oldu, 3 hafta falan oldu. O zamandan bugüne kadar böyle 1000 defa yapmışımdır. Sağlam olduğunu da söyleyebilirim yani. Çok zevkli ve sağlam. Hemen bozulacak gibi durmuyor açıkçası. Üst taraftaki kapağı zaten tamamen metal. Kutunun alt tarafında ise metal görünümlü sert bir malzeme kullanılmış. Kutu bir tık da büyük diyebiliriz aslında. Normal Bluetooth kulaklara baktığımızda o kadar büyük kutularla karşılaşmıyoruz. Ama bunun bence nedeni 500 mAh'lik batarya kapasitesinin bulunması. Kulaklığın diğer Bluetooth kulaklara baktığımız zaman genelde 300 mAh'lik, 350 mAh'lik batarya kapasiteleriyle karşılaşıyoruz. Ayrıca kutuda dikkat çeken olaylardan bir tanesi de kulaklıkları kutu içerisinden çıkarmanıza gerek yok. Kapağında sensörü var. Telefonunuzda eğer Bluetooth'unuz açıksa kapağı açtığınız zaman direkt Bluetooth bağlantısı gerçekleşiyor telefonla. Ve kulaklıkları da kutu içerisinden çıkardığımızda, tasarımlarını incelediğimizde tıpkı kutuda olduğu gibi yine burada da metal görünümlü kısımlar kullanılmış. Sapların üst kısmı metal renklerle kaplanmış ve sap uzunluğu çok fazla böyle uzun bir yapıda değil arkadaşlar. Ve kulaklığın yapısına baktığımızda AirPods havası da bizlere veriyor aslında. Sapların üst taraflarına baktığımızda burada dokunmatik bölgeleri görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan kulaklığın kontrolünü sağlayabiliyoruz. Telefon görüşmelerine cevap verebiliyorsunuz veya reddedebiliyorsunuz. Müzik dinlerken müziği kontrol edebiliyorsunuz. Bir sonraki parçaya geçebilirsiniz veya durdurabilirsiniz veya bir önceki parçaya geçebilirsiniz. Ama ses kontrol noktasında burada herhangi bir eylemde bulunamıyoruz maalesef. Ses kontrolü de buradan sağlansa daha iyi olurdu. Sürücü kısımlarına baktığımızda parlak siyah renkleri görüyoruz arkadaşlar ve Silikonsuz bir kulaklık olduğu için kolaylıkla kulaklık kulaktan düşmüyor. Yani ergonomik anlamda da başarılı bir kulaklık diyebiliriz. Ve uzun süreli kullanımlarda da kulak içerisinde herhangi bir ağrı oluşturmuyor. Silikonsuz olmasından kaynaklı da eğer müzik falan dinliyorsanız bir ortamda veya yolda falan yürürken toplu taşıma araçlarında içeriye sesi alıyor arkadaşlar. Kulaklık yani tamamen müzikle sizi baş başa bırakmıyor. Transparan modda kullanıyormuş gibi düşünebilirsiniz kulaklığı. Aynı zamanda siz de yüksek seviyelerde müzik dinliyorsanız yanınızda biri falan varsa sesi gidebiliyor arkadaşlar. Silikonsuz olduğu için evet, silikonlu kulaklıklar bas anlamında hem başarılı oluyorlar. Aynı zamanda da sesi kulak içerisinde daha iyi bir şekilde hapsediyorlar ama silikonsuz kulaklıklar bu noktalarda bir tık başarısız. Ama öte yandan ergonomik anlamda daha başarılı oluyorlar. Kolaylıkla kulak içerisinden düşmüyorlar ve uzun süreli kullanımlarda kulaklarda ağrı oluşturmuyorlar. Görsel olarak da kulaklık şık bir tasarıma sahip. Tıpkı kutu gibi kulağınıza koyduğunuz zaman şık ve güzel durduğunu söyleyebilirim. Kaba bir görüntüsü yok kesinlikle. Kutuda 500 mAh'lik bataryasının olduğundan bahsetmiştik. Kulaklarda ise 30'ar mAh'lik batarya kapasiteleri bulunuyor. Bu bataryalar fullken biz kulaklığı 5 saat boyunca kullanıyoruz. Kutuyla birlikte totalde ise 30 saat boyunca kulaklık bize kullanım imkanı sağlıyor. Kulaklığın sahip olduğu teknik özellikleri noktasında ise kulaklık Bluetooth'un 5.3 versiyonuyla telefonlarla bağlantıyı sağlıyor ve kulaklığın sürücüleri noktasında 13 mm'lik çapta Hi-Fi ses teknolojisine sahip dinamik sürücüler kullanılmış. Bu sürücüler ses yüksekliği anlamında gayet başarılı dostlar. Onu söyleyebilirim. Yani %100 seviyeler aldığınız zaman kulaklarınızı bayağı bir rahatsız ediyor. Müzikteki vermiş olduğu performansta şunu söyleyebilirim. Silikonsuz bir kulaklığa göre gerçekten güzel basları size verebiliyor dostlarım ve tiz ve bas noktasında yüksek ses seviyelerinde eğer müzik dinliyorsanız çok fazla böyle müziği, enstrümanları birbirine karıştırıp sizin kulağınıza yansıtmıyor. Ayrı kanallardan kulağınıza vermeye çalışıyor. Kulaklıkta bas seviyesi tizin böyle 2-3 basamak yukarısında kalıyor. Tiz bir tık böyle aşağılarda kalıyor. Bas biraz daha böyle kulaklarınıza vuruyor. Ses çözünürlüğü anlamında gayet başarılı sürücüler olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten kulaklığa baktığımızda sanki günlük kullanımlar için uygun bir kulaklık değil de oyun için daha çok uygun bir kulaklık gibi duruyor. Aynı zamanda kulaklıkta tabii ki oyun modu da bulunuyor arkadaşlar. Sağ kulaklığa şöyle 2-3 saniye basılı tuttuğumuzda oyun moduna geçiş yapıyor. O konuda da gayet başarılı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Oyun modunu açtığımız zaman böyle 150 ms'lerde falan bir gecikme değeri alıyoruz. 130'larda, 180'lerde. Onu böyle size çok fazla hissettirmiyor. Oyun modunu kapatırsak eğer müzik moduna tekrardan dönüş yaparsak böyle 350-300 ms'lerde falan bir gecikme alıyoruz.
Ve kulakta ENC gürültü önleme özelliği bulunuyor dostlarım. Kulakta telefon görüşmelerini yaparken karşı tarafa sesiniz aynı bu şekilde gidiyor. Şu an bir ses kaydını başlattım ve sizlere T11'in mikrofonlar üzerinden sesleniyorum. ENC özelliği biliyorsunuz daha çok gürültülü ortamlarda iş yapıyor ve etrafta oluşan seslere bir ses dalgası oluşturarak tepki veriyor ve mikrofonun daha çok sizin sesinize odaklanmasını sağlıyor. Sizce mikrofon performansı nasıl? Yorumlar kısmında eklemeyi unutmayın. Black Shark markasını daha önceden duymayan arkadaşlarımız olabilir. Gayet normal çünkü marka ülkemizde yeni diyebiliriz aslında. Mole Bilişim tarafından, resmi distribütörü Mole Bilişim tarafından ülkemizde satışa sunuldu. Black Shark markasına baktığımızda sadece Bluetooth kulaklıkları yok. Bunun dışında akıllı saatlerini, telefon soğutucularını, gamepad'lerini de görebiliyorsunuz bu markanın. Markayı merak eden arkadaşlarımız varsa videonun açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan tıklayarak marka hakkında daha fazla bilgiye ve daha farklı ürünlerine ulaşabilirsiniz. Kabaca toparlayacak olursak kulaklığın fiyatına baktığımızda şu an 1000 TL civarlarında satıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu arada videonun açıklamalar kısmına linkleri bırakıyorum. Oradan tıklayarak isterseniz satın alabilirsiniz. Görünüş olarak kulaklığa okey diyebiliriz arkadaşlar. Tasarım anlamda gerçekten çok başarılı bir tasarıma sahip ama bu kulaklık tasarımını sevmeyen arkadaşlar da belki olabilir. Ama bana hitap ettiğini söyleyebilirim. Ben kulaklığı oyun performansı anlamında daha çok beğendim arkadaşlar. Evet, müzik performansı da güzel ama oyun performansı noktasında yani 1000 TL civarlarında satılan bir kulaklık için bence gayet güzel performans veriyor. Yani neredeyse oyunda tepki hiç hissetmiyorsunuz. Tabii ki günlük kullanımlar için de kullanılabilecek bir model. Onu da ekleyelim. Kulaklık hakkında kafanıza takılan sorular varsa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Bugün de bir videomun sonuna geldim. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.